Bir zamanlar, uzak bir ülkede sihirli bir kasaba varmış. Bu kasaba, adını duyduğunuzda içinde birçok gizemli olayın yaşandığı ve sihirbazların sokaklarda dolaştığı bir yer olarak biliniyordu. Kasabanın adı Büyülü Beldesi, Y D I, Büyülü Beldesi'nde yaşayan insanlar, sihirbazları ve büyücüleri sıkça görmeye alışmışlardı. Fakat kasabanın en ünlü sihirbazı, sihirli numaralarıyla herkesi büyüleyen ve gizemli gösterileriyle tanınan Zephyr'di. Zephyr, kasabanın en renkli ve en ilginç kişiliğiydi. Bir gün, Büyülü Beldesi'nde bir festival düzenlendi. Festival, sihirbazların ve büyücülerin yeteneklerini sergileyebileceği, renkli ve coşkulu bir etkinlikti. Zephyr, bu festivale katılmak için hazırlıklarını tamamladı ve kasabanın meydanına çıktı. Zephyr'in ilk numarası, ortadan kaybolan eşyaları geri getirmesiyle başladı. Seyirciler büyülenmiş gözlerle izlerken, Zephyr eli boş olan bir masa önünde durdu. Bir çırpıda masanın üzerinde renkli tüller, çiçekler ve değerli mücevherler belirdi. İnsanlar, büyücünün ne kadar usta olduğunu konuşarak birbirlerine bakıştılar. Ancak en etkileyici numara, Zephyr'in ortaya çıkardığı devasa bir kuştu. Zephyr, seyircilerin gözleri önünde ellerini çırptı ve dev bir kuş, gökyüzünden iner gibi ortaya çıktı. Rengarenk tüyleri ve muazzam kanatlarıyla bu kuş herkesin nefesini kesiyordu. Zephyr, festival boyunca birbirinden şaşırtıcı numaralar sergiledi. İnsanlar, onun ne kadar yetenekli bir sihirbaz olduğunu konuşarak ona hayranlıkla bakıyorlardı. Ancak Zephyr'in en büyük sırrı, sahip olduğu kalbin büyülü gücüydü. Gösterilerin ardından, Zephyr kasabanın merkezindeki büyük çınar altında oturdu. Bir çocuk, merakla yanına yaklaştı ve sordu. Sihirbaz Zephyr, sırlarınız nereden geliyor? Zephyr gülümsedi ve çocuğa şöyle dedi. Gerçek sihir, içimizdeki sevgi, hayal gücü ve merakın birleşiminden gelir. Herkesin içinde bir parça sihir vardır. Yeter ki inansınlar ve kalplerini kullanarak hayallerini gerçekleştirsinler. Büyülü beldesinde o günden sonra Zephyr'in öğrettikleri unutulmadı. İnsanlar, sihirbazın sözlerini hatırlayarak, içlerindeki gücü keşfetmeye ve hayallerini gerçekleştirmeye devam ettiler. Sihirbaz Zephyr, gizemli kasabanın kalbinde, herkesin hayatına dokunan bir masalın kahramanı olarak yaşamaya devam etti.
Bir zamanlar, uzak bir ülkede sihirli bir kasaba varmış. Bu kasaba, adını duyduğunuzda içinde birçok gizemli olayın yaşandığı ve sihirbazların sokaklarda dolaştığı bir yer olarak biliniyordu. Kasabanın adı Büyülü Beldesi, Y D I, Büyülü Beldesi'nde yaşayan insanlar, sihirbazları ve büyücüleri sıkça görmeye alışmışlardı. Fakat kasabanın en ünlü sihirbazı, sihirli numaralarıyla herkesi büyüleyen ve gizemli gösterileriyle tanınan Zephyr'di. Zephyr, kasabanın en renkli ve en ilginç kişiliğiydi. Bir gün, Büyülü Beldesi'nde bir festival düzenlendi. Festival, sihirbazların ve büyücülerin yeteneklerini sergileyebileceği, renkli ve coşkulu bir etkinlikti. Zephyr, bu festivale katılmak için hazırlıklarını tamamladı ve kasabanın meydanına çıktı. Zephyr'in ilk numarası, ortadan kaybolan eşyaları geri getirmesiyle başladı. Seyirciler büyülenmiş gözlerle izlerken, Zephyr eli boş olan bir masa önünde durdu. Bir çırpıda masanın üzerinde renkli tüller, çiçekler ve değerli mücevherler belirdi. İnsanlar, büyücünün ne kadar usta olduğunu konuşarak birbirlerine bakıştılar. Ancak en etkileyici numara, Zephyr'in ortaya çıkardığı devasa bir kuştu. Zephyr, seyircilerin gözleri önünde ellerini çırptı ve dev bir kuş, gökyüzünden iner gibi ortaya çıktı. Rengarenk tüyleri ve muazzam kanatlarıyla bu kuş herkesin nefesini kesiyordu. Zephyr, festival boyunca birbirinden şaşırtıcı numaralar sergiledi. İnsanlar, onun ne kadar yetenekli bir sihirbaz olduğunu konuşarak ona hayranlıkla bakıyorlardı. Ancak Zephyr'in en büyük sırrı, sahip olduğu kalbin büyülü gücüydü. Gösterilerin ardından, Zephyr kasabanın merkezindeki büyük çınar altında oturdu. Bir çocuk, merakla yanına yaklaştı ve sordu. Sihirbaz Zephyr, sırlarınız nereden geliyor? Zephyr gülümsedi ve çocuğa şöyle dedi. Gerçek sihir, içimizdeki sevgi, hayal gücü ve merakın birleşiminden gelir. Herkesin içinde bir parça sihir vardır. Yeter ki inansınlar ve kalplerini kullanarak hayallerini gerçekleştirsinler. Büyülü beldesinde o günden sonra Zephyr'in öğrettikleri unutulmadı. İnsanlar, sihirbazın sözlerini hatırlayarak, içlerindeki gücü keşfetmeye ve hayallerini gerçekleştirmeye devam ettiler. Sihirbaz Zephyr, gizemli kasabanın kalbinde, herkesin hayatına dokunan bir masalın kahramanı olarak yaşamaya devam etti.
Bir zamanlar, uzak bir ülkede sihirli bir kasaba varmış. Bu kasaba, adını duyduğunuzda içinde birçok gizemli olayın yaşandığı ve sihirbazların sokaklarda dolaştığı bir yer olarak biliniyordu. Kasabanın adı Büyülü Beldesi, Y D I, Büyülü Beldesi'nde yaşayan insanlar, sihirbazları ve büyücüleri sıkça görmeye alışmışlardı. Fakat kasabanın en ünlü sihirbazı, sihirli numaralarıyla herkesi büyüleyen ve gizemli gösterileriyle tanınan Zephyr'di. Zephyr, kasabanın en renkli ve en ilginç kişiliğiydi. Bir gün, Büyülü Beldesi'nde bir festival düzenlendi. Festival, sihirbazların ve büyücülerin yeteneklerini sergileyebileceği, renkli ve coşkulu bir etkinlikti. Zephyr, bu festivale katılmak için hazırlıklarını tamamladı ve kasabanın meydanına çıktı. Zephyr'in ilk numarası, ortadan kaybolan eşyaları geri getirmesiyle başladı. Seyirciler büyülenmiş gözlerle izlerken, Zephyr eli boş olan bir masa önünde durdu. Bir çırpıda masanın üzerinde renkli tüller, çiçekler ve değerli mücevherler belirdi. İnsanlar, büyücünün ne kadar usta olduğunu konuşarak birbirlerine bakıştılar. Ancak en etkileyici numara, Zephyr'in ortaya çıkardığı devasa bir kuştu. Zephyr, seyircilerin gözleri önünde ellerini çırptı ve dev bir kuş, gökyüzünden iner gibi ortaya çıktı. Rengarenk tüyleri ve muazzam kanatlarıyla bu kuş herkesin nefesini kesiyordu. Zephyr, festival boyunca birbirinden şaşırtıcı numaralar sergiledi. İnsanlar, onun ne kadar yetenekli bir sihirbaz olduğunu konuşarak ona hayranlıkla bakıyorlardı. Ancak Zephyr'in en büyük sırrı, sahip olduğu kalbin büyülü gücüydü. Gösterilerin ardından, Zephyr kasabanın merkezindeki büyük çınar altında oturdu. Bir çocuk, merakla yanına yaklaştı ve sordu. Sihirbaz Zephyr, sırlarınız nereden geliyor? Zephyr gülümsedi ve çocuğa şöyle dedi. Gerçek sihir, içimizdeki sevgi, hayal gücü ve merakın birleşiminden gelir. Herkesin içinde bir parça sihir vardır. Yeter ki inansınlar ve kalplerini kullanarak hayallerini gerçekleştirsinler. Büyülü beldesinde o günden sonra Zephyr'in öğrettikleri unutulmadı. İnsanlar, sihirbazın sözlerini hatırlayarak, içlerindeki gücü keşfetmeye ve hayallerini gerçekleştirmeye devam ettiler. Sihirbaz Zephyr, gizemli kasabanın kalbinde, herkesin hayatına dokunan bir masalın kahramanı olarak yaşamaya devam etti.